Selamun Aleyküm arkadaşlar. Galatasaray'daki gelişmeleri sizlere anında aktarmaya, edindiğimiz son dakika gelişmelerini, flash bilgileri hemen sizlere ulaştırmayı kendimize amaç edindik, gaye edindik. Gönlüm istiyor ki hep iyiliklerden, güzelliklerden, doğru şeylerden, pozitif şeylerden, hem kendimi hem sizleri mutlu edecek hadiselerden bahsedelim, gelişmelerden bahsedelim. Ama maalesef hep böyle düşündüğümüz gibi olmuyor. Ve bir de yolun başındayken arkadaşlar bildiğimiz gördüğümüz bazı gerçekleri yaşananlarla birleştirerek uyarı görevini de yapma gibi bir mecburiyetimiz var arkadaşlar. Öncelikle şimdi bazı arkadaşlar benim bir süredir Ordu'da bulunmam nedeniyle oradan akılları sıra bana laf çakıyorlar. Ay işte gittiğin ücra yerlere oradan konuşuyorsun falan filan diye. Daha önce de söyledim, şimdi de söyleyeyim. Arkadaşlar Kadıköy'den, Kartal'dan sizler Taksim'e bir saatte iki saatte gelemezsiniz. Ama ben buradan anında uçağa atladığım zaman bir saat sonra İstanbul'dayım. Bu kadar basit. Ordu İstanbul arası. Ve evet, geçici bir süre için buradayım. Şimdi neden burada olduğumu da size söyleyeceğim. Evet, burada büyük bir projeyi gerçekleştirmek için buradayız. E, aslına bakılırsa hiç de bunlara girmeme gerek yoktu. O bu kadar uzun uzun anlatmama da gerek yoktu ama anlatacağım arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hal böyle olunca evet buradayız. Ee, Ordu'da çok güzel bir projeyi gerçekleştirdikten sonra özellikle değerli Galatasaraylı kardeşlerime güzel de bir haberim var. O da şu. Ordu enteresan bir yer arkadaşlar. Evet, benim doğduğum, büyüdüğüm, liseyi burada bitirdiğim bir kent Ordu. Ama Ordu'nun ben bu kadar Galatasaraylı olduğunu bilmiyordum. Hasta herkes. Abi gidin yüz kişiden sekseni seksen beşi mutlaka Galatasaray. Şöyle elini salla, gözünü kapat abi, yakala. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray. Özellikle gençler, genç kızlar, hanımlar falan çoğunlukla hep Galatasaraylı. Her gittiğimiz yerde hep Galatasaray muhabbetleri yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde buradaki ordulardan ki bakın koskoca Ordu'da arkadaşlar bir tane store var. O da Galatasaray'ın store'u. Başka yok. Fener'in, Mener'in falan filan yok. Beşiktaş, Meştaş birisi dedi bir yerde bir kartal yuvası varmış falan öyle bir şey. Ben görmedim yani. Şehrin en işlek yerinde ki bütün Galatasaraylıların hatta bütün Orduluların e, buluşma noktası gibi de bir yer. Galatasaray Store'un orada buluşalım falan gibi çok da işlek güzel bir yerde Galatasaray Store. Zaten şu benim arkamda gördüğünüz bu dört yıldızlı bayrağı da sağ olsun oradaki kardeşlerim bana vermişlerdi. Onun dekorumu böyle oluşturdum. Biliyorsunuz formalarım falan İstanbul'da kaldı. Neyse böyle bir e, Galatasaray e, kokan, buram buram Galatasaray kokan bir şehirdeyiz arkadaşlar. Buranın ileri gelenleriyle e, hakikaten Baya baya kulüp üyesi var, lise mezunu arkadaşlar var e, ve Galatasaray'ın içinde olan arkadaşlar var burada. Onlarla zaman zaman Galatasaray sohbetleri yapacağız. Sizler gibi, bizler gibi onlar da Galatasaray'la yaşıyorlar, Galatasaray'la yatıyorlar, Galatasaray'la kalkıyorlar. Ve o sohbetleri de önümüzdeki günlerde yapacağız. Hiç fark etmiyor abi. Nereye giderseniz. Balıkçısından esnafına, esnafından bakkalına, marketçisine, e, balık işte çaycısına, kahvehaneye, oraya buraya. E, gidin abi, bir sürü Galatasaray. Sadece dışarıdan, üniversite şehri oldu ya son zamanlarda Ordu'da, dışarıdan gelen tipler var. Onlar başka takımları tutuyorlar. Onlar arasında başka takım tutanlar var. Ama Ordulu olup da Galatasaray'ı tutanların oranı yüzde seksen, seksen beş, doksanı buluyor arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir şehirdeyim ve bu şehirde abi yeni bir projeyi hayata geçiriyoruz. Ama bu projemiz sadece şey değil, e, spor muhabbetleri de benim Aslan Şampiyon T V devam edecek. Daha da güçlü bir şekilde. Belki canlı yayınlar da yapacağız. Devam edeceğiz ama arkadaşlar bakın şöyle bir kanal oluşturduk. Şimdi bu kanalın çalışmaları, bu sadece size göstermek için tabii, böyle nihai bir şey değil bu. Grafiklerimiz falan yapılıyor. Sadece ismimizi görün. <laughs> Hatta şimdiden başlayın abone olmaya. Böyle bir e, kanalı hayata geçiriyoruz arkadaşlar. Konuşan Ordu T V adı altında bir kanal kurduk. Biliyorsunuz Ordu ismi sadece bizim şehrimizin ismi değil. Genelde Ordu bize, Türk insanına sıcak gelen bir isimdir. Konuşan Ordu T V'de herkesi konuşturacağız. Türkiye'yi konuşturacağız. Bütün insanları, sizleri, bizleri, hepimiz farklı ama amacımız şey arkadaşlar, güzellikleri yaşayacağız, hayatı yaşayacağız, hayatı paylaşacağız. Ben size Ordu'dan öyle güzellikler, öyle güzel yerler göstereceğim ki ilk fırsatta hiç buralara gelmemiş olan sizler buralara geleceksiniz. Yaylaları, denizi, doğası, tabiatı, yiyecekleri, örf ve adetleri, gelenekleri. Tabii Anadolu'muzda bu böylesine güzel şehirler çok ama Ordu'da her şey bir arada arkadaşlar. Her şey bir arada deyince yamaç paraşütü yapan arkadaşlar var. Boztepe'den çıkıyorlar. Diyorlar ki yamaç paraşütü e, dört tane özellik ister. Türkiye'de dört tane yamaç paraşütünü sağlıklı bir biçimde yapabilmenin dört tane şartı sadece Türkiye'de, Ordu'da var. Dünyada ikinci. Bir Brezilya'da, Rio de Janeiro'da var diyorlar. Bir de Ordu'da var arkadaşlar. Dört tane özellik. Teleferiğiyle, onuyla, bunuyla vesaire. Müthiş güzellikleri. Yani açıkça şunu söyleyeyim. Hani bize ne Ordu'dan demeyin. Hayatın güzelliklerini sizlerle paylaşıp hayatı bir başka gözle seyrediyor, yaşıyor olmamızı size buradan anlatacağım. Buradan göstereceğim. O zaman bana hak vereceksiniz. Şimdi belki diyebilirsiniz ki boş ver gel Galatasaray'a. Tabii ki haklısınız. Sadece niçin burada e, bulunuyoruz? Bir projeyi hayata geçirme adında. Doğru, güzel ya. Bu ülke için güzel bir şeyler yapalım arkadaşlar. Güzel bir şeyler yapalım. Derdimiz o.
Şimdi gelelim Galatasaray'a. Evet, Galatasaray'da da güzellikler olsun istiyoruz. Yanlışlara dur diyelim. Bir takım insanların artık Galatasaray üzerine kurdukları o hegemonya, baskı ve o, o kaos süreçleri bitti. Şimdi Galatasaray bambaşka güzellikleri yaşasın. Arkadaşlar artık Galatasaray'da şunları görmek istemiyorum ben. Ben görmek istemiyorum. Ben istemediğim gibi eminim ki sizler de artık bu görüntüleri bir daha ne görmek ne de yaşamak istiyorsunuz arkadaşlar. Bakın tablo çok e, enteresan bir şey. Belki nedir bu falan diyeceksiniz ama bakın şimdi buraya bakın. İşte şimdi kuyruğuna takılmış bir takım kişiler gidiyorlar ya. Malum Galatasaray'ın o dönemki teknik direktörü işte saha kenarında böyle özel koltuğunu getirtip oturtup zaten takımın bütün antrenmanı da ya ayak tenisiydi ya oydu ya oydu. İki düz koşu şık şık tık tık. İşte böyle bir poz veriliyor. İki görevli sağ tarafta, iki görevli işte antrenör malum tipler sol tarafta neyse böyle ayakta el pençe divan vaziyette duruyorlar abi. E, malum kişi ortada oturuyor. Keyif bin beş yüz abi. Galatasaray perişan olmuş. Enkaz haline gelmiş. Futbolu unutmuş. Kimsenin umrunda değil arkadaşlar. Değil. Artık bu, bu dönemin, yani şöyle söyleyelim, Galatasaray'ın üzerindeki ölü toprağının artık kalkması lazım dedik. Bunu bundan önceki sohbetimizde de belirtmiştik Okan'ın gelişiyle ilgili. Ben inanıyorum ki Okan'ın gelişiyle e, e, beraber bu cümleyi tekrar kuralım hadi. Şu olacak arkadaşlar: Galatasaray'a barış gelecek, sevgi gelecek, demokrasi ortamı gelecek. Herkesin e, görevini ve haddini bileceği, özgürce görevini yapacağı bir ortam gelecek arkadaşlar. Ve en önemlisi şampiyonluklar gelecek. Bakın şampiyon demiyorum, şampiyonluklar gelecek. İnşallah Galatasaray önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şampiyon olur. Olmadı, ondan sonraki dönemlerde mutlaka ve mutlaka daha güçlü, daha kaliteli, daha yarınlara güvenle bakabileceğimiz, arkasından rahatlıkla gidebileceğiniz bir Galatasaray'ı bugünden itibaren kurmaya başlayacaklar. Ki olumsuz görüş belirtenler de var. Okan'la olmaz diyenler de var. Olmazsa olanla gelecek. Ama tek adamlık devri, egolu dönemler, ben bildim, ben yaparım, ben asarım, ben kazandım, kupalar da benim, şampiyonluklar da benim, her şey benim, ben de ben, ben dönemi artık Galatasaray'da bitti arkadaşlar. Şimdi benim o malum kişilere bir tavsiyem var. Kuyruğuna takıldığınız kişi yakında hepinizi tek tek sallayacak. Tamam mı? Boş verin arkadaşlar. Bırakın o işleri. Gerçekleri görün, Galatasaraylı olun. Galatasaraylı olmanın ayrıcalıklarını yaşayın. Galatasaray'a bugüne kadar ihanet ettiniz. Galatasaray ihaneti affetmez. Ama pişmanlık duyup geri dönerseniz, evet biz ettik Galatasaray'ım sen etme derseniz Galatasaray sizleri affedebilir. Bırakın.
Bırakın arkadaşlar. Galatasaray hakikaten çok güçlü, değerli, bilinen, dünyada Türkiye'nin yegane tanınan, bilinen bir markasıdır. Bunun gururunu, keyfini yaşayın. Galatasaray ilklerin ve enlerin takımı diye boşuna demedik. Böyle bir camianın taraftarı olmaktan duyduğunuz gururu, keyfi herkesle paylaşın arkadaşlar. Kişilerin peşinden gitmeyin. Galatasaray neden en çok şampiyon olan takım, neden en çok taraftarı olan takım, neden hep ilkleri başarmış bir camia? Bunu kendi kendinize bir kere daha sorun. Eminim ki cevabı yine sizler vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar yeni dönem dedik. Yeni dönemin gerçekleşmesi için artık şu eski dönemin bitmesi, bir takım rezilliklerin son bulması için arkadaşlar, yani Okanlı, bakın Okan'ın yüzü gülüyor. Okan böylesine keyifli bir şekilde döndü, yurt dışındaydı, döndü. Havaalanında görüntüler böyle oldu. Böyle keyifli bir şekilde ki şimdi burada da Okan'ın e, hani ya özellikle ben bu fotoğrafı aldım Abdullah Avcı'nın yardımcısı iken ki kulübede oturuyor. Hani birilerinin takıntısı var bu yardımcı hocalıklara. İşte Torrent linç edilirken yardımcı denildi, çaycı denildi falan filan. Bundan önceki sohbet oydu zaten. Onu lütfen e, izlemeyenler izlesinler. Şimdi aynı şeyi eminim ki Okan Buruk Hoca'ya da mutlaka ve mutlaka yapacaklar. Her türlü hakareti yağdıracaklar. Her fırsatta Okan Buruk'un başarısız olması adına, yerle bir etme adına Okan Hoca'yı başarısız yapma adına her türlü linçi, tacizi, hakareti, Torrent'e yaptıklarının beş katını, on katını, çok daha fazlasını yapacaklar. Ben bundan eminim. O yüzden de diyorum ki ey GALATASARAY'lılar, harbi damardan on numara gerçek GALATASARAY'lılar, lütfen uyanın. Bakın uyanın, malum kişiye ve onun avane takımına sakın ha sakın Okan Buruk'u da yedirmeyin. Bakın onlar kimleri yemediler. Onlar zamanında maalesef benim de içinde olduğum bir dönemde Lucescu'yu yediler. Bitmedi. Bu tarafa doğru geldik. Tore, e, Tudor'u yediler. Yine ben de onların o Tudor'u yemesine o günkü başında bulunduğum spor müdürlüğünü yaptığım kurumun yayın organlarıyla maalesef destek verdim. Ve Tudor'u da biz el birliğiyle yedik ve yedirdik. Geldik bu tarafa doğru arkadaşlar. İşte linç edilen, yerle bir edilen, her türlü hakarete maruz kalan Torrent. Torrent'i de, Torrent de yenildi abi. Onu da afiyetle yedik, yedik, bitirdik.
Şu oldu bu oldu ama Torrent giderken adamlık ve insanlık dersleri verdi. Diğerlerinin linç ettiği, yerle bir ettiği Galatasaray'ı enkaz haline getirip bıraktığı Galatasaray'ı daha da beter olsun diye her türlü dalga dümeni yaptığı Galatasaray'ı onore edecek şekilde en büyük cimbom diyerek ne yaptı arkadaşlar? Torrent gitmeyi e, tercih etti. Onu ben sizlere yine göstereyim. Bakın burada Torrent'in o e, paylaşımı var. Arkadaşlar Torrent böyle bir paylaşımla Galatasaray'a veda etti. Tazminat da oydu buydu abi, bunları geçelim. Bunları geçelim. Bunlar, bunlar normal. Tazminat mazminat yok. Hak edişini aldı. Hiç kimsenin hakkını yemeyecek ama altta yapılan paylaşımlara bakın. İnsanın yüzü kızarıyor. Utanmazlar. Böyle de utanmazlar, kansızlar var abi. Buna rağmen Torrent hem Galatasaray taraftarlarına hem çalışanlara teşekkür etti. En büyük Galatasaray dedi ve Galatasaray'ın yeni şampiyonluklara ulaşması temennisinde bulundu ve de ilave etti. Doğru yer, zamanda doğru insanlarla demesini bildi. O yüzden arkadaşlar Galatasaray artık şu görüntülerden umuyorum, diliyorum ki kurtulacak abi. Bambaşka bir, bambaşka bir ruh, bambaşka bir heyecan Galatasaray'a artık gelmeli. Bu, bu dönemler bitmeli arkadaşlar. Bunlar bitmezse Galatasaray daha çok çileler çeker, çok da kabus dolu günleri yaşar arkadaşlar. Bunların bitmesi adına, bu güzelliklerin yaşanıyor olması adına arkadaşlar, ister beğenin, ister beğenmeyin, ister sevin, ister sevmeyin ama OKAN Hoca'ya, ekibine fakatsız, amasız, rağmensiz, ön şartsız herkesin destek olması lazım. Evet, biz destek olalım, yürüyelim, yola çıkalım. Yanlışlıklar varsa uyaralım, eksikler varsa gösterelim, söyleyelim. Ama doğruyu bulma adına, Galatasaray'da artık yeni bir dönemin başlaması adına herkes harbi damardan on numara gerçek Galatasaraylılar olarak üzerine düşeni yapsınlar. Bu iş tek başına OKAN Hoca'nın yapacağı iş değil. Ya da tek başına yönetimin, yöneticilerin, başkanın yapacağı iş de değil. Artık hadisenin boyutları çok büyüdü. Artık Galatasaray yıllardan beri olduğu gibi tek kişinin iki dudağının arasından çıkacak bir takım laflarla, sözlerle, kararlarla, oyla, buyla yönetilmeyecek arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Galatasaray'da herkes taşıdığı sorumluluğun gereğini yerine getirecek. Herkes haddini bilecek. Yok öyle şey. Herkes Aslını, üstünü, yerini bilecek. Kimse kendi başkanına botokslu demeyecek. Hiç kimse kendi başkanını Galatasaray düşmanıdır diye ilan etmeyecek. Öfkesini, bilmem kızgınlığını belli etmek, tavır koyup buz kovalarının üstünde oturmayacak. Saha içerisindeki hakemlerle dalaşmayacak. Bir sezonun içerisinde beş maç, sekiz maç, on maç ceza almayacak. Hakemlere, T F F'ye, oraya, buraya, üstüne vazife olmayan işlere girmeyecek. Girip de sonra ben onları kulübüm için yaptım nutukları, naraları atmayacak. Galatasaray Kulübü'nün başkanı profesyonelleri var. Herkes görevini yapar. Galatasaray Kulübü başkanına hiç kimse çocuk demeyecek. Benim en büyük hatam Florya'da veli toplantısı yapmadım demeyecek. Bunun diye, bunu diyenler eğer ben kulübün üyesiyim, şuyum buyum diye palavra atıyorsa disiplin kurulunun hemen harekete geçip bu kişileri üyelikten atması lazım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Şimdi Galatasaray'ın önümüzdeki dönemde, dönemde başarılı olabilmesi adına herkesin, gerçek Galatasaraylıların elini taşın altına sokması lazım. Zaten sokuyorsunuz. Her zaman yağmur, çamur, kar, kış, yaz, fırtına, hiçbir şey demiyorsunuz. Düşünmeden abi cepte para var yok. Ne varsa son kuruşa kadar storlara yatırıyorsunuz. Onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Her türlü fedakarlığı yapıyorsunuz. Maçlara gidiyorsunuz. Çoluk çocuk demeden. Şimdi bunu yapan siz gerçek Galatasaraylılar artık az önce de söylediğim gibi amasız, fakatsız, rağmensiz, ön koşulsuz Okan Buruk'a destek vereceğiz. Yanlış olur, tıkanma olursa onu hep birlikte açmanın ve aşmanın yollarını bulmalıyız arkadaşlar. Birileri arkada bekleyecekler, ellerini ovuşturacaklar. Aman tökezlesin. Hala gelme hayalleri, geri dönme umutları olanlara artık bu yolun kendilerine kapandığını herkesin, hepimizin gösteriyor olması lazım. Galatasaray hiç kimsenin çiftliği değildir. Alan almış. Hani hep ne diyorum? Sepeti koluna, herkes yoluna. Bitti. Bitti arkadaşlar. Bitti. Hadi bakalım. Tasınızı, tımarınızı, tarağınızı, atınızı alın, gidin derler adama. Ya bırakın. Tamam, kupalar senin, şampiyonluklar senin, her şey senin. Tamam emmi. Dön arkanı git, tamam bırak. Bırak biraz da diye başkalarının olsun bari hadi. Olacak iş değil. O yüzden diyorum ki ey Galatasaraylılar, gerçek, harbi, damardan on numara Galatasaraylılar uyanın, sakın ha sakın. Malum kişi ve onun avane takımına Okan Buruk hocayı yedirmeyin. Bugüne kadar kimleri yemediler? Lucescu'ları yediler, Tudor'ları yediler.
Torrent zaten <laughs> onu çıtırdı, yediler. Ha, çıtır deyince Okan Buruk hocayı şimdi çıtır görüyorlar. Bazıları baktık önceden destek verdiler. Hani Okan gelsin falan. Aman baş güçlü birisi gelmesin. Gelirse onu yiyemeyiz demeye geliyormuş o destek vermeleri. Nasıl olsa Okan'ı kolay yeriz diyorlarmış. Galatasaray yönetimi bununla ilgili gerekli tedbirleri aldı. Artık e, Florya'daki hoca yalnız değil. Galatasaray'ın başındaki hoca bundan sonra yalnız olmayacak. Arkasında profesyoneller var, Cenk var, Erden Timur var, başkan var, yöneticiler var. En önemlisi siz taraftarlar varsınız. Taraftarlar Galatasaray'ın yeni hocasını kimseye yedirmemeli. Galatasaray'ın geleceği adına asıl olan Galatasaray'dır, gerisi teferruattır gerçeğinin hayata geçmesi adına herkesin Okan Buruk hocaya destek vermesi lazım. Bakın el alem nasıl gümbür gümbür arkadaşlar örgütlenmiş ve gelme hazırlığı içerisindeler. Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı, Trabzon'u, Galatasaray son dönemlerine abi, son beş altı yılını hatta Adnan Polat'tan bu tarafa sürekli kavgayla, gürültüyle geçirdi ya. Hele hele son beş yılı Galatasaray'ın kavga, gürültü, patırtı, göz oyma, kafa göz yarma bunlarla geçti. Hele hele son beş altı ayımız sadece bir kişinin etrafında e, kenetlendi. O istedi, o istemedi, bu geldi, olur muydu, olmazdı, bendi, bendi, ben, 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 ben. Bitti artık arkadaşlar. Bitti. Galatasaray'da kadro kurulurken, transfer yapılırken, ne bileyim Galatasaray'ın geleceği yarınları şekillenirken artık tek bir adamın keyfine göre, egolarına göre, bunu da söylemek zorundayım, hırs, aklından önde giden hırsı sonucuyla şekillenmemeli, olmamalı arkadaşlar. Olmamalı, yeter ya, yeter. Hepimizin burasına geldi. Ben diyorum, ben artık bu defteri kapattım. Ben artık Galatasaray'la o isimleri konuşmak istemiyorum. Onlara özel hayatlarında, kendi yaşamlarında çoluklarıyla, çocuklarıyla mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum. Allah sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yaşamayı nasip etsin. Ama Galatasaray'ın yakasından da düşsünler. Galatasaray'ı artık rahat bıraksınlar ya. Rahat bıraksınlar. Bıraksınlar da Galatasaray Fenerbahçe ile, Trabzonspor'la, Beşiktaş'ta diğer rakiplerle mücadele edecek e, pozisyonu bulsun kendine. Galatasaray bu kadar rakiplere yem olacak bir takım değil. Galatasaray'ı Anadolu takımlarının daha da altına çekip küme düşme noktasına getiren bir kişiden söz ediyoruz. Torrent'e kızın, bağırın, çağırın ama Torrent öyle ya da böyle o takımı küme düşmekten kurtardı. İster kabul edin, ister etmeyin.
Her neyse, şimdi konumuz da bu değil. Konumuz şudur arkadaşlar. OKAN Hoca'yı yeme planları yapılıyor kapalı kapılar ardında. Çıtır adı takıldı. Onu kolay yeriz, kolay harcarız. Ondan sonra da işte bilmem kim emminin yolunu açarız, onu oraya getiririz. Hasret bitecek, seni yakında oraya bir daha yok arkadaşlar. Yok yok. Bu aşamada artık buraya gelmeyi unutsunlar. Böyle bir durum olmayacak. İnanıyoruz ki yeni transfer hamleleriyle alınacak olan kaliteli oyuncularla Galatasaray aslanlar gibi abi lige girecek ve öyle ya da böyle Okan Buruk olur, bir başkası olur ama yoluna devam edecek. Şu anda Okan Buruk olduğuna göre Galatasaray inşallah Okan Buruk ile büyük başarıları yakalayacak. Desteğimizi vereceğiz. Biz normal eleştirilerimizi, yol gösterim, göstermelerimizi Okan Buruk Galatasaray kapısının içerisine, kapısından içeri girmeden, yani şu yıldızların altına gelmeden yaptık arkadaşlar. Tamam mı? Bakın o yıldızların altına girmeden yaptık. Ama şimdi Okan Hoca artık o yıldızların koruması altında. Biz de eleştirilerimizi ona göre yapacağız. Yol gösterimleri, göstermelerimizi ona göre yapacağız. Asıl olan Galatasaray'dır, gerisi teferruattır. Okan Buruk Hoca'yı yemek için yazılan senaryoları, kapılı kapılar ardında hazırlanan tuzakları, bel altı bel üstü vurmaları, Torrent'e yapılan tacizleri, linçleri, hakaretleri unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Bunu sizlerden özellikle rica ediyorum, uyarıyorum. El ele vermenin, birlik beraberlik içerisinde hareket etmenin tam destek, hep destek olmanın zamanıdır. Asıl olan Galatasaray'dır, gerisi teferruattır ve asıl olan bizim <laughs> sohbetlerimiz de var ve gerçektir bizim sohbetlerimiz. Sohbetlerimizden dolayı beğenilerinizi arkadaşlar izlediniz, bir de beğeni yapın da ilerlere gelelim. Herkes bizi izlesin, takip etsin, abone olalım. Olursanız da seviniriz arkadaşlar. Biraz önce de söylemiştim, o yeni kanalımız var ya, Konuşan Ordu T V. İnşallah bakarsınız. Eğer hoşunuza gidecek güzellikleri sizlerle paylaşabiliyorsak oraya da abone olursunuz. Arkadaşlar hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen Avane takımına, malum kişinin Avane takımına Okan Buruk Hoca'yı yedirmeyelim. Kimleri yediler? Artık Okan Hoca bu kişiler tarafından yenmesin abi, yenmesin diyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.